Valla konuşulacak çok bir şey yok açıkçası ya. Bence o takımları atamazlar ya kafalarına göre. Zorla sattırmaları okey. At, atmak ligden nasıl atıyor ikinci lig takımından gelenleri almıyor anlamadım ben onu tam. Nice. Q'yu biraz daha çıkıp atmak lazım diye. Ya ama şanslısın sen biraz sanki. Kule teşekkür ederim, vurmayacaksın sandım valla. Ona da mı vurmayacaksın kulem? Tamam. Hayatı bitiren bir kanon oldu gerçekten. Adam bekliyormuş, hayvana bak sen. Ya şu adama free wave'i vermek istemiyorum ben ya. Takışa gerek yoktu. Abi, laf etmeyeceksiniz chatte birbirimize. Bana söyleyin, ben yaparım gereklilerini. Oğlum bu adam ulti basmadı mı bana az önce? Oğlum bu adam ulti basmadı mı az önce bana? Chat'e bakarken oyun bok oldu. Adamla savaşırken ben bastı sandım ultiyi. Abi Wukong topta. Lan Q'yu da vuraydım keşke adama.
E, sistem yok bu arada. Oğlum onu patlatırdım bu arada. Lan oğlum ne kadar kötü moment. Vur lan kule. Aa, hayır ya. Ya atma yıl artık, atma git ya. Hop. Oh no. Oğlum mana bitti lan. Biraz riskli oldu. Oğlum at lan hadi yiyorsa at. Ya ananı satayım. Vallahi trollüyordum az daha da. <laughs> Adam. Oh. Oğlum Sylas sen yürüsene, ben tutarım burayı. Abi O F F. Ah yazık ya oğlum. Ya ne yapıyorsun ya? Ah onu bir değdirsem. Tamam git ya. Ne pislik adammışsın. Ayvah. Oo. Senin canını azaltacağım. Azıcık azalt. Oo bura çok sıkıntı ha. Oğlum adam ölmedi mi bir de? Ya sen bir gel şuraya bakayım bir. Var mı sıradaki neyse biz milyonlar alalım. Kanka bir gider misin lütfen?
Oğlum seni öldürürdüm. Jinx'e kill vermek istemedi çünkü bıraktım peşini. Aa, iki üç tane. Ama iyi oynadık. Mor platformda bulursun oraya arar, ararsan. Why are we going top? Bilmiyorum. Oğlum sövüşmeyin artık. Tamam takım ya. E sistem yok ya. Ah. Oğlum hareket. Bu nasıl bir spell la? Benim takım arkadaşlarıma ne oldu lan? Ama wave'i ittirmek için şöyle bir hareket yaptım da. Onu da zortlatıyor. Ay ay bir K da sana kardeşim. altmış ile yüz kırk dört çok abartı bir fark. yüz kırk dört ile iki yüz kırk para farkına göz bence o kadar fark etmiyor. Daha önemli şeyler var. Bence mouse önemli, bilgisayar önemli, koltuk önemli benim düşüncem. Oo, adam fena zortluyor.
İyi geldi lan buraya. Üç anasını abi, hangi sezondayız biz ya? Karşı mid T P atıyor bota.
Ah yapma.
<coughs> Ne yapıyor lan? Yine gelmiş Asım abinin karşısına boost adam.
Abi sok bak çok sinirleniyorum. Yardım istiyor. Ben sana yardım edecek gibi mi gözüküyorum oradan bakınca acaba? Lan oğlum ne kadar az vurdum. Aa, adamın oynayışa bak. Grass'la W'ye bayılıyorum ya. Kanka ben gank yiyorum yine.
Bota da bir sürü ping atıyorlar. Skarner Scuttle bot, gonna gank bot yazıyor Brand. Brand oyunu bilmiyor gibi ya. Ben bait or carry. Evet.
Hayır. Burada çok tentacle var, bir şey olmaz herhalde. Abi bu kanona nasıl vuramıyor benim çar ya? Kanona niye vuramıyorum abi ben?
Ayran buluşması gerçekleşti bu.
Hayran buluşması. Ah. Abi adam Caitlyn ultisi almış. Caitlyn ultisi atıyor. İkiye bir öldürüyorum adamları. Öbürünü de öldüreceğim. Lan bu herif niye base atmamış?
Ah.
Sa şeyde Skarner'da can yok, alırsınız onları ya. Bizim eleman ne yapıyor?
Ne oluyor orada lan? Diana yürümüyor şuraya. Oğlum Diana o, o main player olacağım var ya. Şuraya yürümeyeceğim de nereye yürüyeceğim?
Ah be.
Çok iyi durumdaydım. Oyunun bok gibi oldu ya.
Ay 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 ay.
Tek yedim ya. Hepsi bir can ya. Herkes öldü bizden de. Ama flash yok. Şu ben tapa gidiyorum ki Diana mid'e tıkladığı için N P C gibi. Ne yapıyor ya, öldür.
Beni Zed'le öldürürler mi acaba ya? Abi birazcık daha vurabilsem. Var ya. İki tane vursam oraya sterek alayım da ölmeyiz. Al oğlum o kuleyi Sergen. Dur bizim adam da öldü. <coughs> Adamlar üç kişi botta mid kulesini nasıl veriyoruz mesela?
Ulti atarım max. Çak ya.
Kaçamaz ya. Ultiyi basacağım birazdan. Bekle buna vuralım. Adam ulti at.
Baron alalım hadi.
Bunu da sen al. Gayet iyi. Baronu alırız bu arada. Gel gel. Ben de durdurabilirim o adamı da. Gelemem.
Ne?
Dur seni öldürecekler burada.
Et geldi burada burada burada.
Tamam.
Reve bastı. <laughs>
Adam öldü lan trap'e basıp. Bunu öldürürüz bu arada yavaş yavaş. Ölmesen. Bir tane daha tipi geldi bizim adamdan mı lan o? Geliyor geliyor Sylas. Zed'de. Zed'i öldürürüz, Sylas'ı öldürürüz.
Aynen.
Geliyor mu? İkisini de öldürürüz. Adam yine trap'e oturdu.
<laughs>
<laughs> Livestream var mı? Kuleye vurun ya.
Ne lan? Trap'im yok. Geldi.
Adamlar bayılıyor fena. Oğlum tentacle'lara bak.
Ne lan harbiden? Gelir mi W'ye peki bu mal?
Daha tolcula be. Çektim onu. Aa.
Evet bana bakıyor.
O öldürür seni. Çıkalım. Oğlum niye?
Kaçacaktık abi.
Sen kaçsaydın kardeşim, bana ne?
<laughs> Ne kaçması, gel gel diyor.
Ben öldüreceğim ki hepsini adamların. Zed nerede lan?
Tamam öldür. Aa pıta pıta.
Aa!
Emir'in oynayışa bak, adam E atamıyor düz adama.
Oo, yardım lazım, çok fena. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır ya.
Flash.
Ya. Aa.
Ah.
Size bıraktım bu kili. Ah, o Q'yu vursam.
Dur vurayım bir tane. Korkuya vuruyorum. Zede mi şimdi?
Aa.
Zede vuruyorum.
Ha, bu ne yapıyor?
Ah.
Slowladım slowladım.
Ona çok vuramadım.
Vur vur, buna da vururuz.
Pentakill.
Penta mı gel. Gel lan buraya. Vur adama biraz. Şuna vur, şuna vur. Gel. Öldü mü? Öldü. <laughs> Nereye oğlum?
Oh.
Bir şey yok ki.
Biraz tankla. Çok az tankla. Çok az tankla.
Of, çok iyi tankladım.
Ah, Q'yu erken atmışım. Daha oyun bitti.
Ki fazla yok. Karşımdaki adamları
Senin rekor geçti adam.